Merhaba, ben Berfin Demir.
Ben Ayşe İlayda Ünlü.
Bugün sizlerle patates kabuğundan cips tarifi
ve karışık meyve kabuğundan meyve suyu tarifi yapacağız.
Karışık meyvelerden oluşan tarifimizde ilk olarak dört portakal soyuyoruz. Ardından dört elmanın kabuğu soyuluyor. Bir adet çubuk tarçın ve bir su bardağı şeker ekliyoruz. bir buçuk litre su ekleyip kaynamaya bırakıyoruz. Kaynadıktan on dakika sonra ocağımızın altını kapatıp soğumaya bırakılacaktır. Meyve suyumuzun son hali. Afiyet olsun. Yıkanmış dört büyük boy patatesin kabuklarını tepsiye soyuyoruz. Tepsiye tuz ve yağ ekliyoruz. Damak zevkinize göre dilediğiniz baharatı ekleyebilirsiniz. Kontrollü bir şekilde yüz seksen derecede on dakika pişiriyoruz. Videomuzun sonuna geldik. Afiyet olsun.